Merhaba, nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyoruz bugün?
Eğleniyorum.
Eğleniyoruz. Yanında kimler var? Oo, bebek zürafa ve anne zürafa. Atlas, burada sürpriz bir kutu var. Bak getiriyorum sana. Hop. Dur be. Atlas, sürpriz kutuda kimler var? Çıkart bakalım.
Bu kutup ayısı.
Oo.
Bu da yeni bir kutup.
Ver bana. Oo. Merhaba, ben kutup ayısı. Beyazım ve kutupta gezerim. Ha ha ha. Ver bakayım. Ona da bakalım.
Bu da yeni bir kutup ayısı.
Oo. Merhaba, ben de kutup ayısıyım ama ailede yeniyim. Merhaba. Oo, kanka ne haber? Bakalım başka kimler var Atlas? <laughs>
Kanka.
Hemen de düşüverdiler ya.
Kanka ne haber?
İyiyim kanka, senden ne haber?
İyiyim kanka.
Kanka bak bakalım hazinede başka kimler var?
Kedicikler var.
Oo, bakayım kediciye. Oy.
Çok seviyorum kedici.
Oy, pufik bir kediye benziyor, bakayım. Merhaba, ben pufik kedi. O kadar pufiyim ki gözlerim içime kaçtı. Gözlerim yok benim.
Hav hav hav.
Oo, bir de hav havamız mı var? Ne kadar güzel bir havasın sen ya. Hu, ben çok tatlıyım. Başka? Oo.
Tembel.
Bu kim?
Tembel.